Tişörtler giyilmiş, şapkalar takılmış, broşürler de hazır. Ne yapıyorsunuz burada?
Burada trafikte bilincimizi arttırmak için, insanların bilincini arttırmak için yapbozlar dağıtıyoruz, broşürler dağıtıyoruz. Arabalarda çocuklar varsa eğer yapbozlar veriyoruz onlara.
Ali Osman Konakçı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinden Ümmühan Solak, Begüm Beste Bengü, Nurdan Sağlam, Nimet Korkmaz ve Efe Kınık. Bu beş öğrenci başladıkları sosyal sorumluluk projesiyle trafik terörüne dur demekte kararlılar. Onlar pırıl pırıl beş genç. Bu gençler trafikte giydikleri tişörtler ve dağıttıkları broşürlerle dikkat çekiyorlar. Amaçları artan trafik kazalarına karşı vatandaşları bilinçlendirmek. Sloganları kırmızı ışıkta kalp durmasın sen dur. Onlara kentin içindeki kırmızı ışıklarda ya da ilkokullarda rastlayabilirsiniz. Öğretmenlerinden aldıkları destekle ve kendi buldukları sponsorlarıyla gerçekleştirdikleri işler oldukça dikkat çekici.
Afişlerimiz var bunun şey sayesinde. Magnetlerimiz var. Bunları anaokulundaki öğrencilere dağıtıyoruz. Hikaye kitabı yazdık. Bunları da dağıtıyoruz. Başka e, trafik polisi abilerimizden eğitim aldık.
Sadece araç sürücüleriyle sınırlı kalmadılar. Onlar önce polislerden eğitim aldılar, ardından da öğrendiklerini hem kendi yaşıtlarına hem de kendinden küçük ilkokul öğrencilerine aktardılar.
Okullarda seminer vermeye gittik. Bu okullarda arkadaşlarımıza seminer verirken çeşitli kısa filmler izlettik. Ondan sonra hani onların da çok etkilendiğini hissettik.
otuz sekiz okulda seminer veren öğrenciler trafikte bazen olumsuzluklar yaşasalar da genelde dikkat çekmeyi başarıyorlar ve geri dönüşlerde onların yüzünü güldürüyor.
Bazen camları falan açmıyorlar. Hani bizi satıcı zannediyorlar şapkalardan dolayı. Ama bazıları da hani tebrik ediyorlar. Hani güzel bir şey yaptığımızı söylüyorlar.
Gayet güzel bir proje başlatmışlar. İnşallah faydası olur diye düşünüyoruz.
Görmüştüm zaten daha önce basında da karşılaşmış bundan. Çok güzel, çok yararlı bir şey.
Onlar şimdi yürüttükleri projeyle Ankara'da gerçekleştirilecek ikinci Ulusal Trafik Olimpiyatlarına katılacaklar. Amaçları dereceye girebilmek ama projeyi yarışmayla birlikte sonlandırmayacaklar. Hedefleri büyük.
on üç Nisan'a kadar bir yarışma tarihimiz var. on üç Nisan'da yarışma tarihimiz son. Ama biz sonrasında bu işi devam ettirmeyi planlıyoruz. Çünkü insanların bilinçlenmesi çok önemli. Bu işin sonunda da okulumuzda bir trafik pisti açmayı düşünüyoruz. Trafik pistinde de işte çocuklar gelip bizden eğitim alacaklar.